Günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltımızı hazırladık. Çayımızı koyduk. Bir yumurta kırdık bu sabah. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sizler de kahvaltı sofrasındaysanız sizlere de afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Kahve yapacağım.
Subay adayları aldıkları simafor eğitimleriyle gemiler arasında işte böyle iletişime geçiyorlar. Olası bir savaş durumundaysa birbirlerinden bu şekilde haber alıyorlar.
Saat kaç?
Sağlayacak şekilde
11 mi?
12
Ha. 12?
20.
12:20 geçiyormuş arkadaşlar saat. Saat de bayağı oldu.
Hazırladıkları projelerde de başarıların altına imza atıyor. Teknofest 2023'te jet motor tasarımı kategorisinde 225 takım arasından Milli Savunma Üniversitesi 2 mavi takımıyla Milli Savunma Üniversitesi
Bugün işte kahvaltı yaptık. Örgü örüyorum şimdi. Biraz evi süpürdük işte. Ortalığı toparladık.
Jet motor tasarım yarışmasında dünya çapında birincilik elde etti.
Örgü yapıyorum. Şu kadar oldu. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? El işleri yapıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kahve pişti. Bugün daha ne yemek yapacağım onu bilmiyorum. Bir tuzlu yoğurt çorbası yapmayı düşünüyorum. Tuzlu yoğurtla yoğurt çorbası yapacağım. Arkadaşlar bol köpüklü oldu yine kahve. Kahveyi döktüm.
Dün işte perdeleri yıkadık, camları sildik. Perdeleri taktık geri. Mis gibi oldu perdeler, camlar.
Ben X-Force Flex
Hava da öyle güneşli.
Hayatım, benimle evlenir misin?
Annem de hamur şey yapmış, bir şey yapmış. Onu getirdi. Baya güzel görünüyor. Yemedim ama. Yoğurtlu olan, yoğurtla mayalanan bir şeyden. Yağ çekmiyor arkadaşlar bu.
Sabah gelir gelmez sonra traktörlerin yedek parçalarını aldım. Şimdi de bir isteğiniz var mı? Fikret'e de soracağım.
Fikret, bir şey istiyor musun kızım? Hayır. İstemiyormuş.
Peki.
Geç kalma, kırmayayım kafanı.
Peki anneciğim.
Kızım da yukarıda kedileri veterinere götürdüler. Kan tahlilleri varmış.
Az kalmış işi, dönüyormuş. Saniye saniye sordum ne yaptı. Bundan sonra böyle. Annenlere de uğrasaydı keşke. Uğrar mı acaba? Hiç sanmıyorum. Bu kadar da yüzsüzlük etmez diyorsun.
Kahvem de bitmek üzere. Sıcak sıcak içiyorum ya arkadaşlar, hızlı içiyorum ben kahveyi.
Hoş geldin.
Bitti bile. Şimdi işte yemek yaparken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğe kısır yapmaya karar verdim. Dolapta yeşillikler vardı. Şimdi şöyle beraberce yapalım sizle. Ben buraya bulgurumu ıslattım. Buraya domates salçası, biber salçası koydum. Karabiberle biraz kimyon koydum. Ilık suyla ıslattım bunu. Bu biraz şişti arkadaşlar.
Bu. Şimdi yeşillikleri doğrayacağım. Bir bağ maydanoz doğrayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir bağ maydanoz doğradım. Şöyle biraz yeşil soğanım var, onu doğrayacağım. Şöyle biraz nanem var.
Kap küçükmüş yalnız.
Orada bir büyük kap var, onu çıkarır mısın?
Olmaz mı?
Şurada.
Başım şeyler karıştı da.
Naneyi de doğradık arkadaşlar.
Al bunun içine koy.
Şimdi burada da işte domatesi, biber salçasını, kimyon, karabiber koyup ıslatmıştım arkadaşlar bulguru. Biraz fazla yapıyorum. Çünkü hem oğlanın iş yerine gidecek hem de anneme, kız kardeşime falan da vereceğim. Biraz daha biber salçası koyayım. Az gibi göründü gözüme. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce yoğuracağım. Zaten ıslandığı için fazla yoğurmayacağım. Çünkü oldu zaten. Evet, salça şey birbirine karışsın. Yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu yumuşadı ya, zaten ıslatmıştım. Şimdi doğradığım yeşil soğan, nane, maydanoz, onları ilave ediyorum. Ondan sonra bol nar ekşisi koyuyorum. Ya oradan getirir misin? Orada.
Zeytinyağı mı?
Fark etmez, şeyi getir. Ondan sonra nar ekşisiyle biraz karıştırayım.
Sarı yağ yok mu? Şey var.
Şurada ağacın yanında. Bunu da böyle biraz karıştırayım.
Dökeyim mi?
Dök. Şimdi en son olarak yağını döküyorum. Dök dök.
Dök. Tamam. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Kısırımız hazır arkadaşlar. Yeşillik, marul, turp. Şimdi en son halini de size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kısırımızın son hali. Turşumuz var, turp var. İşte yeşillik, marul. Ondan sonra bir de ayran yaptım şimdi dolapta. Hatay kısırının son hali işte. Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz, menümüz böyle. Daha ne olsun arkadaşlar, çok şükür Rabbime. Bugünkü yemeğimiz de Hatay kısırı arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kedişlerin akşam yemeği vakti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geldiler, yemek yiyorlar. Şurada duvarın üzerinde de var. Burada var karamel. Yemek yiyorlar arkadaşlar. Akşam yemeği vakti bizimkilerin. Böyle sıraya düzülürler burada. Akşam yemeklerini yerler. Çiçekler burada. Çiçek açmış arkadaşlar. Bu çiçek de çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum bu çiçeğe. Bahçede demin komşumuz geldi. Annemin arkadaşı. Güzel oturduk, çay demledik, çay içtik. O çay içerken çekmedim. Ondan sonra işte şimdi işte akşam oldu. Bu da bizim küçük kedi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Miniğimiz bu da bizim minik. Bu da kardeşi. Kaçtı oraya doğru. <laughs> Oyun oynuyorlar burada.
Oğlum düşeceğim oğlum.
Burada vlogumu kapatayım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kız kardeşimin oğlu Sait kurstan geliyor. Çok çalıştı bugün. Merhaba dedi size arkadaşlar. Oğluşum benim, güzel oğluşum benim. Burada vlogumu kapatayım ben arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka vlogda yarın inşallah görüşmek üzere. Benim kuzucuklarım da burada mamalarını yiyorlar. Böyle arkadaşlar. Bir sabah mamalarını yerler, bir de akşam mamalarını yerler. Bazen arada gene gelenler olur, onlara yine veririz. Yani buraya geleni hiç aç göndermiyoruz arkadaşlar. Biz bunlara bakıyoruz. Hoşça kalın.